Tengri birdir. Eski Türkler ona kök Tengri der. Çünkü kök Tengri gördüğünüz canlı cansız her varlığı kendi özünden yaratmıştır. Gözle göremediğimiz varlıkları da kendi özünden yaratan tek Tengri'dir. Eski dervişlerin men Tengriyem demesi bundandır. Her birimiz Tengri'den bir parça taşırız. Bu nedenle her insan kıymetlidir. Her canlı da öyle. Ağaçlar, kuşlar, böcekler, otlar, çalılar. Dağlardaki, ormanlardaki, ırmaklardaki, denizlerdeki, kümesteki ve ahırdaki hayvanlar da öyle. Doğadaki her şey Tengri'nin özüdür. Eski Türkler güzele bakmak sevaptır diye söyler. Burada kastedilen kadının güzelliği değildir. Tengri güzeldir. Tengri'nin yarattıkları da güzeldir. Çünkü Tengri'den bir parça taşırlar. Irmakları, dağları, ormanları ve denizleri seyredin. Hayvanları ve bitkileri de seyredin. Çalışan, konuşan, dans eden, yemek yiyen, çocuklarıyla oynayan, şarkı söyleyen, yürüyen, koşan, alet edevat kullanan ve ata binen insanları seyredin. Hepsi sevaptır. Seyrederken evrendeki her şeyi yaratan Tengri'yi düşünün. Yarattıklarına bakarak onun güzelliğini anlamaya çalışın. Türk inanışlarının ana düşüncesi budur. Tüm Türk mitolojisi ve eski Türk inanışları bu ana fikir etrafında oluşmuştur. Bu nedenle kendini bilen her Türk doğaya aşıktır. Doğadaki her şeyin kök Tengri'nin eseri olduğuna inanır.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zaman mekan makinesi nokta com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.